Karabağ Transfer'den herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Karabağ'ın yeni transferi Matheus Silva'nı analiz yapacağız. Geçelim videomuza. Matheus Silva bin dokuz yüz doksan yedide Brezilya'da doğdu ve orada futbola başladı. Matheus Silva'nın ilk takımı São Francisco'dur. Silva'nın parladığı takım Loko Plovdiv'dir. Silva Plovdiv'de iyi bir sezon geçirmiş ve Karabağ'ın ilgisini çekmiştir. Karabağ iki bin yirmi üçte Silva ile yakında temasa geçmiş ve transferi gerçekleştirmiştir. Karabağ bu transferi Marko Veşoviç'in sakatlandığı için yapmıştır. Şimdi size Silva'nın en iyi performans gösterdiği maçları sunacağım. Videomuz hoşunuza gittiyse like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.